Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Sizler için faydalı videolarımız devam ediyor. Ee, bugünkü konumuzu da gerçekten beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü bugün e, yumurtadan iki yavru çıkarmıştık. Bugün üçüncü yavrumuzu çıkaracağız. Ee, buradan Mehmet Enis kardeşime de bir müjde vermek istiyorum. Ee, kardeşim beyaz dişin yuvaya hazırlığına başladı. Yuvaya artık giriyor. Yumurtlaması yakındır. Ee, bak gördüğün gibi şimdi giremedi. Girebilir. Öbür e, arkadaki jumbo dişin de yuvaya girdiğini gördüm. Her şey yolunda gidiyor. Zamana bırakacağız demiştim sana. Zamanla hepsi olacak demiştim ve yavaş yavaş oluyor. Arkadaşlar yine bugün sizler için özel ve güzel e, bir konu işleyeceğiz. Fakat sizden ricam videoları e, hızlı bir şekilde geçmeden tamamını izlerseniz e, bu yavruları nasıl çıkaracağız, nasıl anlayacağız? E, bunları diğer videolarımda da aynı şekilde arkadaşlar. Bu seri gibi yaptım. Bir, yani beş tane altı tane yavru çıkardım yumurtadan. Hepsini seri gibi yaptım. Peş peşe videolar çektim. Zaten bunları izlerseniz ben neyi dinliyorum? Yumurtanın içinden ses mi geliyor? Çatlama mı oluyor? Hareket mi oluyor? Işığı tuttuğum zaman neyi görüyorum? Neye göre çıkarıyorum? Gün saymadan veya numaralandırma yapmadan nasıl çıkarıyorum? Ee, onu benim videolarımı hani atlamadan güzelce izlerseniz öğrenmiş olursunuz. Ee, bunu da sizlere söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, yaklaşık olarak iki gün oldu en son yavruyu çıkaralı. Şu e, gördüğünüz yerde. E, tabii ki burada e, yavrumuza birine kelepçe takmıştık. Gördüğünüz gibi ayakları toparlanmaya başlamış. E, yalnız kuşun karnını aç gördüm. Acaba aşağıda kaldığı için mi annesi beslemedi, göremedi mi?
Şimdi beraber yapmışlar. Babanla beraber yapmışlar.
E, şimdi mesela bir gün ben bu kelepçeyi bıraktım. E, şimdi bugün aslında e, açmak istiyorum. Çünkü karnının aç olduğunu gördüm. Ölmesini de istemem. E, bu şekilde neden annesi beslememiş?
Ben ne yapmıştım?
Aşağıda kalmış. Bakın. Ya kursağında yem var ama çok da yok yani. O eskisi gibi dolu değil.
Baba bakabilir miyim?
Öyle birkaç tane yem var.
Ay. Küçücük kanatları var da.
Al canım. Gördün mü kızım?
Küçücük kanatları var.
Gördüğünüz gibi inşallah besler. Bakın ayaklar toparlanmaya başlamış. Ee, birkaç gün böyle kalsın. Çıkaracağım. Yarın falan belki çıkarırım. Ee, şu anda birinci, ikinci günü. Biraz alışsın. Ondan sonra çıkartarak tekrar kuşun e, şeyini sağlayacağım.
Bu da topu. Bu yer.
Biraz rahatlamasını sağlayacağım.
Bak bu da yer.
Şöyle alt ezilmesin diye şöyle abisinin üstüne göre ayarlıyorum.
Taşıyalım.
Bakalım. Altlarına da talaş ekliyorum.
Pembeyi takalım şeyi.
Ayaklar bağlı olduğu için fazla hareket edemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bu tedavi videosunu da atmıştım sizlere. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Evet, şimdi buradaki yavrularımızı, e, kendi çıkartmış olduğum yavruları görelim. Ve e, şu anda çıkacak olan yumurtayı tespit etme, etmeye çalışacağım. E, şöyle sırayla bakacağım. Bakıyorum arkadaşlar. Işık yöntemiyle bakıyorum. Şu anda bunun içinde hareket yok. Kanlı damarlar var hala. Diğer yavruların da karnı tok arkadaşlar. Yumurtaları da yastık olarak kullanıyorlar. Şimdi buna bakıyorum. Bunda da kanlı damarlar var. İçinde şu an hareket yok. Bunu da geri koyuyorum. Yavruların altına yastık olarak koyuyorum. Ve son yumurtamıza bakıyoruz. Evet, bunun içinde hareket var arkadaşlar. Evet, hareket var. Şimdi ses var mı ona bakacağım.
Pamuk. Pamuk.
Kulağıma tutuyorum.
Pamuk.
Evet. Ses var.
Pamuk. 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 Pamuk gel aşkım.
Evet arkadaşlar, çıkmak için uğraşıyor. Bakın yumurtayı göstereyim. Üstünde ufaktan da böyle bir, şöyle size net bir görüntü vereyim arkadaşlar.
Pamuk gel aşkım.
Üstünde bakın.
Bu yavrusu bak şurada yavru.
Şöyle çok net göstereyim. Bak, ufak tefek renk değişimleri ve çatlamalar gibi ufak tefek e, açılmalar var. İçinden ses duyuyorum şu anda. Kulağıma koydum. Evet, cik cik sesini de duydum arkadaşlar. Ve yumurtadaki kanlı damarların neredeyse bitmiş olduğunu gördüm. Zaten yumurtanın belli bir yerinde rengi de değişmiş oluyor. Şimdi e, sizlerle birlikte e, bu yavrumuzu da çıkartacağız.
Ee,
Şöyle kenara geçelim.
Kralda takmış yumurtayı.
Evet.
<laughs> Kralıyor.
Çekil kenara. Ufuk, e, şu tarafa geç oğlum. Şu tarafa geç. Şöyle şuradan güzelce çek. Elini ekrana dokundurma. Yakın çek. Evet arkadaşlar. Yakına gel, yakına gel. Yaklaş yaklaş, şöyle bir dokunalım. Evet, net bir çekim olsun sizler için. Evet arkadaşlar, yine şöyle yumurtanın kırılan yerlerinden almaya başlıyorum. Evet, içeriden yavrunun sesini duyuyorum. Kabuğu açmaya başlayınca cik cik sesini daha çok duyduk. Sessiz olabilirsiniz. Siz de duyarsınız.
Evet arkadaşlar. Hoppa. Gel bakalım, gel gel. Bağırıyorsun sabahtan beri yumurtanın içinde. Çıkmaya uğraşıyorsun. Farkındayız. Seni de artık ee, çıkartmanın zamanı gelmiş. Hoppa. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bu yavrumuzu da sağlıklı bir şekilde çıkartıyoruz. Hoppa. Evet arkadaşlar, bu yavrumuzu da gördüğünüz gibi sapasağlam çıkardık. Maşallah demeyi unutmayalım. Şöyle göbek bağını da temizliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yumurtanın içi bomboş. Yavruyu göster oğlum. Ee, şimdi elini yüzünü silelim yavrumuzun.
Baba ne yaptın? Yavruyu.
Yeni doğdu. Şimdi temizleyeceğim. Sezeryan doğumu yaptırdım burada. Evet arkadaşlar. Yumurtadan yumurtadan yavrumuzu çıkardık. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle yüzünü de güzelce temizleyeyim. Yüzünde biraz pislik kaldı. Evet arkadaşlar, üşümeden yerine koyacağım. Şu sağında solunda kalan ufak tefek kabukları temizliyorum. Yüzündeki pisliği alacağım. Yapışmış yüzüne.
Bakayım.
Evet.
İki dakika beklesin baba.
Burnuna yapışmış. Burnundan alayım ki nefes alsın. Yumurtanın dışındaki şey oğlum, o, o bir şey değil. Yumurtanın kabuğu.
Bu acı.
İçin, içinden çıkan yumurtanın sıvı şey.
Ama gözüne yapışmış o da.
Dur kızım. Heh, bak temizlendi, gördün mü?
Hı.
Tamam, bak tertemiz.
Baba versene iki dakika bunu.
Hayır kızım, ölür. Çok küçük.
Sen
O daha yeni doğdu. Onu annesinin yanına koyalım, ısınsın. Elleme.
Niye?
Evet, hemen e, arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni yavrumuzu da çıkardık. Üçüncü yavrumuz. İlk iki yavrumuz da yaşıyor. E, bunu da hemen tekrardan diğer kardeşlerinin yanına koyayım. Üşümesin yavrucak.
İçeriye git, kapıyı kapat tabii, yoksa evde kalırız.
Evet, gördüğünüz gibi bu yavrumuzu da şöyle diğer abilerinin, ablalarının neyse yanına bırakıyoruz.
Ay kedi girer. Yanına koyuyoruz.
Onların sıcaklığından faydalansın.
Anne kapıyı Ay kapıyı.
Gördüğünüz gibi annesi ısıttıkça kendine gelecek şu anda. Ya yumurtadan çıktığı için biraz üşüdü. Evet. Ve ağzını açıp kapatıyor.
Hey.
Evet.
Yem mi istiyor baba ağzını kaçıp kap.
Hı hı, bak.
Bakayım.
Annesi besleyecek şimdi onu.
İki tane rahatsız etmezsek besleyecek.
Evet. Tabii ki.
İki tane hem de.
Rahatsız ederseniz beslemez. Evet, şimdi yavrularımızı koyalım. Üçüncü yavrumuzu da çıkardık. Son iki yumurta daha gününe var. Onları tabii takip ediyorum. Numaralandırma yapmıyorum ama e, gözle, ışıkla artık arkadaşlar, beni izleyen arkadaşlar nelere dikkat ettiğime, kanlı damarlar ne kadar kaldıysa nasıl müdahale edeceğimize onlara dikkat ediyorum. Akşam geldiğimizde de e, kelepçe olan yavrumuzu kontrol edeceğim. Eğer karnı doymadıysa e, kelepçeyi çıkarıp annesinin beslemesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü yavrumuzu da sağlıklı bir şekilde yumurtadan çıkardık. Ee, üçüncü yavruyu çıkardık. İki tane de pamukta çıkardık. Bir tanesine çarpık bacak e, tedavi kelepçesi taktık. Bir tanesine e, isimli bilezik taktık. Bu şekilde üretimimiz devam ediyor. Bizi e, devamlı kesintisiz izleyenler, e, bizi kesintisiz izleyenler, videoları takip edenler bu işi gerçekten güzel bir şekilde öğrendiklerini düşünüyorum. Siz de bizi devamlı takip edin de eski videoları detaylı şekilde izleyin diyorum. Ee, bilmediğiniz her şeyi üretimle ilgili öğrenirsiniz arkadaşlar.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle.